Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Sirac birlikte Fleeing the Complex oynayacağız. Buna Henry Stickmin diyen de var. Çöp adam hapishaneden kaçış oyunu diyen de var. Ama efsane bir oyun olduğu kesin. Hemen başlayalım ama başlamadan önce arkadaşlar, hala kanala abone olmamışsınız, böyle bir terbiyesizlik yaptıysanız hemen aşağıdaki butondan kanala abone olarak ailemize katılmayı unutmayın. Evet ve başlıyoruz. Bu da hikaye anlatıyor.
Hello, Henry. Welcome to the wall.
Hapishaneye düşüyor Henry.
The infamous Henry Stickmin. You're going to be here for a long time.
Hapishaneye düşmüş bizimki. Burada diyor adam akıllı dur diyor bize. Ha, şimdi oyun başladı. Ne yapalım abi? Şimdi waiting for transfer. Bu stop. Waiting for transfer ne?
Alright, let's go.
Ha, gitmesini mi bekliyoruz adamın?
Have a good time.
Ha, bizi buraya atmasını bekliyoruz. İyi iyi eğlenceler diyor. Şimdi buradan bizden bir şey seçmeyi istiyor. Sonic Pulse Teleporter. Kanka. Laser Plane. Teleporter. Işınlayıcı yani. Bir yere ışınlandık.
Come on now, brothers! My life for
Aha, uzaylılar. Uzaylıların yanına Mars'a ışınlandık. Başarısız. Tekrar buraya geldik ve şimdi abi Sonic Pulse diyeceğim. Gene fail. Lazer. Şimdi ne oldu abi? Aa, polisin kafasına düştük. Ha. Topet Clan Government. Government diyelim.
Yeah? Oh, Henry! Oh, how's it going?
Oh Henry bilmem ne bir şeyler diyor.
Uh-huh. Yeah. Oh. Uh-huh.
Hı hı.
Oh, I see. Huh.
Evet, iyi diyor, görüyorum diyor.
Yeah, I'm flying right now, actually.
Bir şeyler anlatıyor ama helikopterde gidiyoruz.
Where are you?
Ne olacağı hakkında fikrim yok.
The wall. Yeah, I think I've heard of that place. Actually, I'm pretty close.
Ha, başkası bizimle konuşuyor galiba.
Yeah, I'm on a mission, but I should have some time to swing by. Yeah, just try to get outside and I'll
Burada millet yemekteymiş.
Hey.
Bakalım. Oh, sen dur dedi. Ne yapalım abi? Fark ettiler bizi. Flash.
Where you going? What?
Işınlandık.
Hey, so, I see the wall.
Telefon çaldı.
Oh, you're outside? Nice. I think I see you.
Bizi arıyorlar şimdi.
Yeah, there's a guard in the way. I got this.
Burada polisler var.
Yeah, it'll be just like the old times.
Abi polis mal mı? Niye böyle bekliyorsun?
Yeah.
Sniper, snipe diyor. Mini helikopter, charger. Mini helikopter. Drone herhalde bu. <laughs> Adamı aşağı.
And there you go. Hey, I'm seeing a helipad up here.
Henry git diyor.
Could be a pretty good place to get picked up.
Bize git dedi.
Once I get close, though, they'll probably raise the alarm.
Herhalde temizledik ya. Ha, şimdi buraya geldik. Buna ne yapacağız bakalım.
Oh, yeah, they see me.
Oo.
I'm coming in, get ready.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Aga. Roketçiye gidelim.
Get him!
Roketçinin... O evet.
Hey.
Ha şimdi herif bizi çağırıyor. Bu da burada kaldı. Kaçtık mı? Rhyme International Rescue Operative. Created by. Bu kadar mı lan? Bitti mi oyun? Bunların başka oyunları da var. Elması çal falan. Onları da oynayalım. Evet arkadaşlar, bu Henry Stickmin'in böyle elması çalma gibi değişik bir oyun da var. 1000 tane oyunu var bunların. Şimdi play deyip başlayalım abi.
As the mayor, hereby declare that the living archaeological exhibit.
Başladık ve aynen. Burada elmas müzede sergileniyor. Bunu da televizyonda gösteriyorlar. Bu da elması görünce diyor hemen bunu çalmalıyım. Bu elması çalmaya gidiyor. Bu ne lan böyle? Uçuyor adam. Patlama, sneaking. Sneaking ne oluyor aga? Ha. Biz 1000 tane seçenek var. Kazmayla kırabiliriz. Teleporter, anti gravity. Yer çekimsiz diyor. Zıplayıcı şeyi ne olduğunu bilmiyorum. Ne yapalım abi? Teleporter, anti gravity. Anti gravity ile çalışmada yukarı uzaya görüşürüz. Ready. Şimdi burada ne yapalım abi? Şimdi burada teleporter kullanalım biz. Teleporter. Ve bizi binanın tepesine teleportladı, ışınladı. Ha burada bir polis var galiba. Görünmezlik ilacı mı? Aynen bu görünmezlik. Bu da vur diyor galiba. Burada ateş et bir şeyler. Görünmezlik ilacı içelim. Bizim arkadaş görünmez oldu. Ensesine yapıştır bir tane bakayım.
What?
Kendini göremedi, aşağı düştü. O zaman punch.
Falcon Punch!
<laughs> Gene fail oldu. Şimdi abi o zaman Penny. Aa, güzel, dikkatini dağıtıp hemen hızlı hızlı içeri girdi.
Now look,
Şimdi atlayayım mı diyor. Portal gun var diyor. Wire var diyor. Portal gun. Portal silah. Ha, elması yanına ışınlayacak. Ha, aşağı düştü. Fail mi oldun kardeşim? Ha, şeye yakalandı. O oraya düşüyor. Öbür portaldan çıkıp bir de oraya düşüyor. O zaman drop diyelim biz. Aşağı atlasın bakayım yavaşça. Kardeşim iyi ki de yavaşça dedik ha. O zaman tek seçenek bu kalıyor. İple aşağı geldi. Elmas. Şimdi elması bununla kırarsan olmaz. Bununla açman lazım.
Kendini de kesti. O zaman bununla kıracaksın. Ben ses çıkar diye düşünmüştüm ama çıkmadı. Hayvan gibi elması aldı, götürüyor. Götüremiyor. <laughs> Şimdi burada ne diyor? Kanon kes mi bu ne? Peynir yiyor. Ne alaka? Fail. Bunu seçelim. Top, ha top. Elmasla birlikte kendini mi atacak? Ha, öyle yaptı. Polisler de kör zaten. Görmüyor. Ha şimdi bu etkili olacak %90. Çünkü başka seçenek yok.
And after that, they just up and arrested him.
%90 değil, %100 herhalde.
Whoa, really?
Ha, şimdi burada polis sigara açıyor.
Yeah.
Şimdi Diamond'ı kafasına mı atalım? Üstüne mi atlayalım? Diamond'ı kafasına attık ve bitti galiba. Kafasına atlasak ne olur? Kahraman Henry Stickmin.